E dur bir fotoğraf çekeyim, otur güzelce, babaya yollayacağım. Üşüdün mü? Ha, koşacak o. O enerji atması lazım. Dur sen. Hop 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 hop.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir.
<laughs> Götüş açılmış, kapat kapat, çok ayıp.
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
<laughs> Olsun anneciğim. Bakayım nereye gitti baloncuklar?
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Aa, gidiyor baloncuklar. Biraz daha öteye gider misin Allah çekeyim, çekebileyim seni. Böyle ha.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir.
<laughs> Dede de yapamadı Allah.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Hadi aşkım. Ha.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Ama burada olmaz. Var, burada meyveler var. Onları içeri alamayız öyle yaparsan. Ha. Söyle aşkım.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Ama burada otlarda daha güzel yarışırlar anneciğim.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Uuu, Allah ne yaptın? Ne yaptın oğlum? <laughs> Yıkıldı lan. Aa, yıkıldı, devrildi arabalar. Ne yaptınız siz kankiler? Aa.
Dedesiyle Alaz araba yarıştırmada. Brrrn, hadi bakalım. Ey beni eziyorsun vatandaş. Koş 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 koş.
Üstüne çıkacak bak.
<laughs>